beş Ekim iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Kayalar Grup Burdur Gölhisar Sorkun Köyü'ndeki Damızlık Düve Yetiştirme Merkezimizden herkese merhabalar. Almanya'dan özenle tek tek anne süt verilerine, annelerine, ayak yapılarına, damızlık değerlerine bakarak seçmiş olduğumuz boğa altı düveler Almanya karantinalarının bitişlerinin ardından Burdur Gölhisar Sorkun Köyü'ndeki düve merkezimize gelmişlerdi. Burada da birinci sınıf yine Fleckvieh spermalarla tohumlamaları gerçekleşti. Ve şu anda hastalıklardan ari olarak üç ay ve üzeri gebe olarak satışa sunuyoruz. Sizler de bu birinci sınıf gebe düveleri işletmenize kazandırmak isterseniz gelip tek tek seçimlerini yaparak bir baş ve üzeri şeklinde en az bir adet alım yapabiliyorsunuz. Bir baş ve üzeri şeklinde işletmemize gelip bu düvelere sahip olabilirsiniz. Hızlı olan kazanıyor. Sınırlı sayıdadır düvelerimiz. Burdur Gölhisar Sorkun Köyü'ndeki işletmemize gelip bu hayvanları alıp işletmelerinize ari olarak götürebilirsiniz. Ayrıntılı detaylı bilgi için sosyal medya hesaplarımızdan, ayrıca sosyal medya hesaplarımızdaki numaralardan bizlere ulaşıp detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Herkese hayırlı, bereketli, sağlıklı günler.